Ve ABD seyahat edenlere 250 dolarlık yeni bir ücret geliyor. Tahminlere göre bu ücret federal bütçeyi 30 milyar dolar katkı sağlayacak ve azaltacak. Şimdi belirsizlikler oldukça fazla ve hakim. Kesin mi? Baktığımız zaman kesin olacak gibi Ekim aylarında bekleniyor. Ama çok büyük de açıklar var buradaki hukukçularla konuştuğumuzda. Dediğim gibi 250 dolar ek olarak vize ücreti dışında vize bütünlüğü ücreti, buraya turistik seyahat edecekler. Bununla da ilgili net bir karar yok ama 9, 3 ayın fazlasında burada kalacak. Yani 3 aydan fazla ABD'de kalacak. Onun dışında öğrenci, stajda gelecek, çalışmaya geleceklerden bu tahsil edilecek. Tüm göçmen olmayan vizelere tabi.